Bu videoda sizi ücretsiz yatırımcı günlüğü ile tanıştıracağız. Günlüğü MEXC borsasına bağlayalım ve arayüze bakalım. Trader's Diary, işlemleri analiz etmek için ücretsiz bir çevrimiçi hizmettir. Yatırımcıların alım-satım sonuçlarını takip etmelerine, hataları tespit etmelerine ve stratejilerini geliştirmelerine yardımcı olur. Trader's Diaries'in yapabilecekleri, popüler borsalardan verilerin otomatik olarak içe aktarılması, ayrıntılı işlem analitiği, kar ve zarar, araçlara ilişkin istatistikler, zaman, stratejiler ve çok daha fazlası. İşlemlerle ilgili not almak ve yorum yapmak için kullanışlı arayüz. Nasıl bağlanılır? İşte adım adım talimatlar. Adım 1. MEXC hesabınızı oluşturun veya oturum açın. Hesabınız yoksa resmi web sitesine kaydolun. Doğrulama prosedürünü tamamlayın. Adım 2. MEXC'de API anahtarları oluşturun. Resmi MEXC web sitesine gidin, kullanıcı simgesine tıklayın ve API yönetimi seçeneğini seçin. API Management sayfasında bu örnekteki gibi aşağıdaki izinleri girin. Not bölümünde anahtar için günlük gibi bir ad girin. Oluştur'a tıklayın ve güvenlik kontrolünü tamamlayın. Anahtarları oluşturduktan sonra erişim anahtarı ve gizli anahtar alanlarını kopyalayın. Adım 3. Günlüğünüzü MEXC'ye bağlayın. Desteklenen borsalar listesinden MEXC'yi seçin, API anahtarını ve gizli anahtarı girin. Ayarlarınızı kaydedin ve bağlantınızı onaylamak için ekrandaki talimatları izleyin. Başarılı bir bağlantının ardından borsadaki hesabınızdaki bilgiler günlükte görünecektir. Şunları görebileceksiniz: her ticaret için kar ve zarar. Hangi anlaşmaların başarılı olduğunu ve nerede iyileştirmeye yer olduğunu değerlendirin. Anlaşma ayrıntıları, açılış ve kapanış saatleri, hacim, giriş ve çıkış fiyatları, grafikler ve istatistikler, görsel analiz, günlere göre kar dağıtımı, araçlar, stratejiler, bireysel notlar. Düşüncelerinizi ve fikirlerinizi yakalamak için işlemlere yorum ekleyin. Yatırımcı günlüğünün yardımıyla yatırımınızın tam bir resmini elde edecek, zayıf yönlerinizi tespit edebilecek ve sonuçlarınızı iyileştirmeye odaklanabileceksiniz. QR kodunu veya açıklamadaki bağlantıyı kullanarak günlüğünüze ücretsiz olarak kayıt olabilirsiniz.